Sevgili dostlar, Belgrad geceleri ve lokantaları, değişik bir lokanta. Burada lokantanın adı ise Enso. Enso, Japon kültüründe şu işaret. Böyle hürriyet ve hür şahsiyet demek imiş. Enso. Hür ruh. Benim gibi, ben de kardeşiniz de Enso'dur biliyorsunuz. Ruhumuz hürdür. Bir şeye bağlı değiliz. Bir şeye müptela değiliz. Alkole, sigaraya, içkiye müptela değilim. Müptela olduğum bir şey var. Vatan sevgisi ve Atatürk hastasıyım. Onun dışında Enso'yum. Buradaki yemekler, burası Michelin tavsiyeli bir lokanta. Çok şık gördüğünüz gibi. Çok eski arkadaşım Yeniçeri'nin şirketi. Yeniçeri Ağası diyorum o şirketten, Devim Tours'dan Maya Hanım ve Eko Bey. Onlar da bizim ev sahiplerimiz, bizi gezdirenler, tozduranlar, yedirten, içirenler, sabahtan akşama kadar sabah otelden gelip otele bırakınca kadar peşimizdeler. Neredeyse tuvaletteyken kapıda bekleyecekler. O hale geldik. Harikalar. Bu kadar güzel yeri gösterip her şeyi anlatan, bizi misafir eden, elimizi cebimize attırmayan enteresan varlıklar, Yeniçeriler. Hepsi böyle biraz da Yeniçeri ağası vardı. Bugün gitti, bu akşam yok. Böyle iki metre on santim o. Şöyle falan bakıyorum ona. O, onlar ağası. Yeniçeri ağası. Maya Yeniçeri herhalde olamazdı. Kadındı ama Maya'ya da bir Müslüman bir e, iş bulurduk. Hadi yemek yiyelim. Efendim şimdi beş korslu, beş çeşit bir e, tadım menüsü gelecek. Efendim birincisi geldi. Bunlar amuse-bouche, yani Fransızcası, Türkçesiyle ağız eğlencesi. Bunu bu, bu lokantalarda her şef, her şef bunu yapar amuse-bouche'u. Nasıl yeneceğini tarif eder. Şöyleymiş. Tarife göre yiyelim. Efendime söyleyeyim, bu bıçakla şuradan bir baget alıp, baget ekmeği Fransız alıp bıçakla şundan. Am I doing it correct? I hope I am. Like this. Buraya sürecekmişiz. Aa, katı bir şey çıkıyor. Pate mi acaba bu? Bakıyoruz.
Hmm, pate. Foie gras olabilir. La, foie gras, oui?
It contains a bit of a foie, foie gras as well with a homemade chicken pate.
Aa, aa, foie gras bildik. Şimdi çok severim, hastasıyım foie gras'ın. Bu da, bu da güzel yapılmış. Listen, güzel, good one. Şefi tebrik etmem lazım. Foie gras dedi kaz ciğeri. Çok yer Fransızlar. Ben de severim, hastasıyım. Nasıl yapıldığını anlatmayayım size. Pek sempatik olmayabilir. Foie gras yedikten sonra yiyelim. Şöyle yapacağız. Hmm. Ah! O da acı. Güzel oldu. Tebrik ederim. Beautiful. C'est très bon ça. Şimdi Fransızca'ya geçtik çünkü foie gras Fransız. Devam edeceğiz. Beş tane bunun gibi kursumuz var gelecek. Bunu saygıda saymıyorsun. Bu ağız eğlencesi. Ağzımızı eğlendirdik. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi efendim ilk ilk yemeğin şarabı Tamjanika diyor hanımefendi. Efendim, and where is it from?
It's from Fruška Gora Mountain, uh, which is a national park near Novi Sad.
Which is? Novi Sad tarafındaki bir milli parkta yapılan bir üzümmüş. Çok e, hafif bir üzümmüş. Bakalım ne diyeceğim. İlk, ilk yemeğin eşlemesi. Beş tane tadım gelecek. Beş tane ayrı şarap gelecek. Ama tabii biz şarapları içip sarhoş olmayacağız. Buradan sırf tadım için şu kadar, belki daha az bir yudum alıp bırakacağız. Birinci yemeğe eşlemesi. Ama ondan evvel ben bir bakayım da. Burun Uyaroğlu, aroması tamamdır. Aa, vay canına, açıldı. Aromalı bir şarap. Niye Ayhan abi kadehi dibinden tutuyorsun ve böyle tutmuyorsun? Birkaç nedeni var. Bir, şarabın rengine ve dokusuna bakmak için burada parmak izi istemiyorsun bardak üzerinde. İki, insanın eli, derisi çok kokar. Yani bir şekilde deri, yani sabunla yıkarsan sabunla kokar. Şimdi mesela orada ben şimdi mesela içeride elimi yıkadım biraz evvel. Oradaki deterjanın kokusu var maalesef. Yıkamamak lazım. Burada koklarken şeyi, şarabı şuraya koyarsan elini aslında derinle koklarsın. Kapış? Ama elini uzağa koyarsan sırf şarabın kokusu gelir. Hatta buradan kokuyu alman lazım. Sonra bunda çok hoş bir aroması müthiş. Şimdi bakalım tadına. Uyaroğlu. Anlatayım. Hafif armut var içerisinde. Bir parça olgun erik var. Armutun dışında kırmızı erik.
Tabii sitruslar da var beyaz olduğu için. Ama çok hoş bir şarap. Tebrik etmem lazım kim yaptıysa. Şarap şarap fazlası eder adamı harap. Kan, kan, kan.
Wine meets food and opposite.
Please listen carefully what will
Yes.
If you let me, so for your first course, we're going to start with the signature dish of Enso restaurant, and it's a rabbit, which is confit in a duck fat, yeah.
Aha.
And it's served on uh, coulis made of spinach.
Ah, tavşan.
There is some pickled vegetable on the side. On top of it is a maltodextrin made of pistachio, and there is some ice cream in combination banana, curry, and yogurt. Our chef recommendation for you, just take a little bit of everything for the perfect bite. With Tamjanika, we think it's going to go perfectly.
Thank you very much. So the, the, at the top, this one is, what is this one?
Enjoy.
The top, the ice.
Ice cream made of banana, curry, and yogurt.
Ah. Muzlu, curry'li bir dondurma var tepesinde. Şurada, şu dondurma. Bu e, rabbit confit dediği tavşan. Çok zor hayvanlar tavşan pişirmesi, çok kemiklidir. Efendim altında ıspanak püresi çalışmışlar. Şefin bu e, dükkanın imza yemeği sevgili dostlar. Afiyet olsun. İlk önce bir dakika, bir dakika, bir dakika dur dur. İlk önce şey yapmamız lazım. Neydi Maya?
Živeli işte Sırpça sağlığımıza ya da şerefe.
Jiveli. Jiveli. Jiveli.
Živeli.
Senin şar- şarabın yok mu jiveli? İstiyor musun şarap? İstemiyorsun. Sen, sen, sen de içmiyorsun jiveli.
Živeli.
Jiveli. Yani cilveli gibi oradan aklıma gelsin.
Bir de göz göze bakmak lazım Ayhan Bey.
Ha, jiveli.
Živeli.
Ee,
<laughs>
öyle jiveli. Şerefe. Bakın onu derken göz, göz göze bakacaksınız. Şöyle ben size sokuşturayım. Jiveli. Nereden aklıma gelsin? Cilveli'den gelsin. Cilveli.
So for your next wine, we're now going con- to continue with some rosé wine as well from Serbia. Uh, this is small winery called Shishato from the small village in Serbia called Shishatovac.
Şişatovat.
Yes, and this is the name of this wine. It's a pink punk, and it's a Bordeaux blend.
Pink Punk.
So there is some Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, and Merlot.
There's Cabernet Sauvignon and Cabernet Franc and Merlot.
This is combination of this rosé wine.
And Rosé. So all, all, all French grapes
Yes, but from Serbia.
from Serbia. Fransız üzümleri pek e, başka bir ülkede tavsiye tercih etmiyorum ama burada içeceğiz. Bu, e, Sırp toprağında yetişmiş ama Cabernet Sauvignon, Cabernet, Cabernet Franc ve Petit, Petit Verdot mu dedi? Petit, did you say Petit Verdot? No.
Cabernet, no, it's a Bordeaux blend. So Cabernet Sauvignon, Franc, and Merlot.
Bu Bordeaux by Merlot pardon. Cabernet Sauvignon, Merlot. Bunlar e, Bordeaux şarapları. Roze. Roze yapması çok kolay bir şarap değildir. Ne de biraz pahalıdır. Çünkü soğuk fermentasyon yapılması için yatay tanklarda yaparlar.
Yapması kolay bir şarap değildir. Kabuk içinde durur, yani üzüme rengini veren kabuk durur ama soğuk fermentasyon olsun diye belirli bir derecenin altına tutmak lazım. Uzun süre, yoksa kıpkırmızı olur şarap. Kırmızı istemiyoruz. Roze yapacağız. Yatay bir tankta genelde etrafında e, buzdolabı bobini döner. Elektrik harcar. Günlerce yirmi gün falan yüksek voltta elektrik çeker. Biraz daha diğer şaraplardan pahalı olabilir. Hakiki roze içten bahsediyorum ama sonra bunun üç kağıtları da var tabii. En kötü üç kağıdı kırmızı ile beyazı karıştırıp roze yapmak. İkinci üç kağıdı kabuğu az bekletip çekmek. Onu yapmazsanız, hakiki roze isterseniz bilmiyorum. E, soğuk fermentasyon e, o ise bakacağız tabii. Evet. Beyaz kadar güzel değil. Bence başarılı değil. İlk beyaz daha uyar oluyordu. Bunda aşağı yukarı aroma yok. Ama şeker level'ı güzel. Gerisi olmadım. Sevmedim değil, wow değil. Hastasıyım ha bizim tabirle. Hastası değilim. Ateşim az. otuz altı buçuk. Böyle otuz dokuz kırka gelecek ki şarap içince hastası olacaksın şarabın. Da oraya gelmedik. Üşüttük yani. <laughs> Efendim bu geyik eti. Kırmızı ettir. İçinde hiç aşağı yukarı yağ yoktur. Bizde güzel çiğ köfte yapılır. Geyik etinden. Hakiki çiğ köfte. Bu pancar e, çektirmesi. Bir geyik ve burada da yabani mantarlar var üzerinde. Şaka maka bayağı bir fine dining bir yere geldik kardeş ya. Hiç beklemiyordum ben bunu şeyden, Belgrad'dan açıkçası. Belgrad'a gidiyoruz ama herhalde güzel yemekte yemeyeceğiz diyordum. Büyük konuşmuşum ya ve yanılmışım. Onu itiraf edeyim. Hoppa. Uyaroğlu. on üzerinden yedi buçuktan sekiz.
We're now going to continue with some red wine as well from Serbia. And this is as well tra- Serbian traditional grape. It's called Prokupac from winery Prokupac.
What's it called? Prokupats.
Yes. And it's from winery Ivanovic.
Prokupak.
It's at Aleksandrovac located.
Aha.
Enjoy.
Thank you. Laf aramızda ayıp olmasın ama böyle Türkiye'de, Sırbistan'da, şurada burada Merlot, Cabernet Sauvignon şuna beni hiç, hiç mi ama hiç enterese etmiyor. Çok iyi olsa bile beni enterese etmiyor. Bana Türkiye'de bilmediğim Türk, Türk üzümü veriyorsan tadarım. Bak Sırbistan'da getirdi bir tane roze, Fransız şarapları var. Ama şimdi buna bakacağız. Bir tek, bir tek burada içebileceğim bir şarap olacak. O zaman uyar. Bir dakika, biraz beklememiz lazım. Burunu sert geldi. Biraz havalandıralım. Bu tip şaraplar yemeğin sonuna çok iyi olur maalesef. Yemeğe yemek yersin, yersin, yersin. En sonundaki yudum müthiş olur. Çünkü bekler ve havalanır. Biraz da açıldı tabii ki. Şimdi bakacağız. Prokupac üzümü.
Güzel, buruk, güzel. Ay, after da sonrası da güzel. Finali güzel. Bir de bunun finali vardır. Dibinde, dilin dibinde güzel bir kalıntı bıraktı. Uyaroğlu. Kırmızı meyveli üzüm, böğürtlenli. Red currants. Efendim bu Tuna Nehri akmam diyor. Balığı, sudak balığı. Sudak. Yağlı büyük bir balık. Çünkü Tuna Nehri de soğuk bir nehir. O balıkları biraz yağlı. Onun için çok lezzetli olması gerekir. Altında da bir nevi maydanozlu bir püre var, krema var. Maydanoz kreması. Uyaroğlu. Hafif bir balık. Sudak güzel. Bunlar herhalde güzel ceviche yapılır. Çiğ yenir. Somon gibi pişirmiş. Deri üstü pişirmiş. Bakın derisi kıtır. Bunu ta- tavaya derisi aşağıda çevirip pişiriyorlar. Yani tavada böyle duruyor. Sonra da bazen içi de biraz piştiğinde çok kısa bir süre alıp tavadan fırına atıyorlar. Somon usulü yapmış. Güzel yapmış baba. Benim karnım tok, yemek yemeyecektim. Bak ne hale geldim. Hiç. Ben de, ben de yalancıyım ya. Palavracı bir hain adamım ben de. Yemeği, ben yemeyeceğim, karnım tok. İşte yiyorsun. Eşek gibi. Neyse. Her ne kadar literatür, balıkla beyaz şarap, etle kırmızı şarap. Yok öyle bir şey. Genel bir kural ama şart değil. Mesela böyle bir balığa şu bizim buranın kırmızı şarabı da gayet güzel yakışıyor. Onun için güzel bir değişik bir eşleme. Çok şarap içmişim gibi görünüyor ama Eber'in içindeki şarap miktarı bu kadar bardaklarda. Bundan, bundan beş tane yani sonuna bakarsan bir kadeh. Şu kadar şarap içmiş sayılırım. Ama böyle böyle. Demiş şarap demiş lütfen demiş azaltın bir parmak demiş. Adam da parmağı dikine koymuş. Şarabı doldurmuş. Onun gibi düşünmeyin sakın.
For the red wine, Cabernet Sauvignon, Fran and Merlot.
Bak. Her ne kadar yabancı Fransız şarap içmedik dediysek de yanlış anlamayın, çok güzel olabilir. Kötü şarap demiyorum. Prensip olarak bu Fransız üzümlerini Fransa dışındaki başka bir yerde iç, içmek istemiyorum ya. Ne yapayım? Burun çok güzel. Uyaroğlu. Bu, bu da beklemesi gelen şaraplardan. Ayakları az. Ayak diye bir şey vardır şarapta, kırmızıda. Size gö- kamera gösteririm bilmiyorum. Bunu karıştırdıktan sonra şöyle kaldırırsınız. Buralarından böyle bir çizgiler çıkar. Ayak, gliserin. Bunda yok mesela. O şarabın eskiyeceğine delalet. Bu eskiyecek bir şarap, şaraba benzemiyor. Dur bakalım. Legs. Türkçesinin ayak, ayak olduğunu ta, ta, tahmin ediyorum. Ayaksız şarap.
Kötü şarap değil. Kötü şarap değil, hatta güzel bir şarap. Keşke Fransız üzümü olduğunu söylemeseydi. Şimdi bana bir şey atsaydı palavra bir Sırbistan üzümü, ben de wow derdim mesela. Öyle bir şey bir şarap. Biraz biraz şey işi, biraz züppe işi. Şarap hakkında, hakkında konuşmak. Şimdi şarapçılar kusura bakmayın. Şimdi deseydi bana fan fin fon şarabı, bilmem üzümü bilmem ne dağlarından deseydi ben ay derdim. Ama şimdi şey Bordeaux Blend deyince birdenbire bir te beklentiler bitiyor tabii. Enteresan. Ama ayaksız da ayak da yok. Güzel şarap.
So for your final main course, we're going to continue with the beef fillet, which is served with some sauce made of cranberries, and there is some oil made of leek. As well on the side, as a side dish, you've got some chestnut puree.
Efendim dana biftek. İçinde cranberry, kızılcık var. Efendim burada shiitake mantarları ve kestane püresi var. Çalışalım bakalım. Hmm. Bu nihayet son yemeğimiz. Biraz daha az, az pişebilirdi bana göre. Ben bunu içi kıpkırmızı yerim genelde. Ama küçük parça olduğu için biftek daha büyük olaydı. İçi kırmızı olacaktı. Küçük parça olduğu için tasters menü tabii ki. Büyük, büyük yiyemeyiz. Bunu bile zor yiyeceğim. Ya da yemeyeceğim. Ama cranberry sosla, yani kızılcıkla çok yakışmış. Onu da itiraf edeyim. Bu Prokopac da Uyaroğlu, babaannesi.
Tart, which is served with some pearls made of uh, white chocolate, and we on the side we've got some uh, pâte sucrée, it's our homemade biscuit, and there is some ice cream made of basil.
Basil ice cream.
Yes, enjoy.
Fesleğen dondurması sevgili dostlar. Efendim beyaz, beyaz çikolata parfe diye anlıyorum ben. Uyaroğlu. Limon ve beyaz çikolata ve çok güzel bir fesleğen dondurması var yanında. Hmm. Bu İtalyan Moscato, yani misket bizdeki benzeri ve farkı var. Bu Moscato'nun biraz köpüklü. Güzel. Güzel bir eşleştirme. Bu ilaveten getirdi. Bura, bu, bu da buranın tatlı şarabı.
Bolje i moje slatko još da pojedeš. Ja sam samo probao malo.
Eh eh. Bunun yanında olmadı. Biraz biraz da bu buşone, biraz mantar var bunda zaten.
Nije mi puno zato hoću malo.
Evet arkadaşlar, müthiş bir lokanta Enso. E, gelirseniz e, Belgrad'a fine dining istiyorsanız, yani buranın örf adet, adet olduğu yemekler, köftesi möftesi yok burada. Kendileri veriyorlar. beş course'luk, beş lik ve yedilik tasting menüleri var. Şarap eşleşmesi var isterseniz. Şarap eşleşmesini alın ama içinde Fransız şaraplarını, Fransız üzümlerini çıkartın. Lokal üzümlere olan bir eşleşme isteyin. Daha güzel Fransız üzümlerinden. Tek yabancı yabancı şarap en sondaki İtalyan şarabıydı. Moscato'ydu. Muskat üzümü olan şaraptı. Tatlı şarabı. Onun dışında her biri her biri birbirinden güzel yemekler yedik. Beş course'luk. Çok güzeldi. Belgrad Uyaroğlu sevgili dostlar. Bu akşam da bu kadar. Şimdi gidiyoruz. Mışıl mışıl uyuyacağız. Yarın sabah kalkacağız. Yarın ola, hayrola. Ayhan Sicimoğlu seninle on dakika. Belgrad.